Her bir ferdin yetenekleri, yeterlilikleri ve becerileri engellenmediği sürece geliştirilecek yönleri bulunmaktadır.
İnsanlar eşit doğar ve topluma katılımda eşit haklara sahiptirler. Ancak gerçek yaşamda engelliler toplumda fiziksel farklılıkları açısından söz konusu haklara sahip olmakta oldukça zorlanmaktadırlar. Doğuştan veya sonradan gelen engelli olmak hiç kimsenin kendi isteğiyle olan bir durum değildir. Gerçekte başımıza nelerin gelebileceğini, ne olacağını bilemeyiz. Bugün sağlam bir vücuda, sağlıklı bir bedene sahip olabiliriz. Ama yarın başımıza gelebilecek kötü bir hadiseden dolayı engelli olma ihtimalimiz çok yüksektir. Engelli vatandaşlarımızın bizim gerçeğimiz, bizim parçamız olduğunu kavramak ve buna göre tavır geliştirmek zorundayız. Kendimizi engelli vatandaşlarımızın yerine koyarak ona göre düşünmeli ve hareket etmeliyiz. Bunu yapabildiğimiz zaman engelli kardeşlerimizin önündeki engeller ortadan kaldırılabilir ve onların yaşamlarını kolaylaştırabiliriz. Bu birey olarak bizim görevimiz olduğu gibi kurumların da görevidir. Bu hafta toplumun önemli bir parçasını oluşturan engellilerin sorunlarının gündeme getirildiği, hayata onların penceresinden bakılarak farkındalık oluşturulmaya çalışılan önemli bir haftadır.
Engelli vatandaşlarımızın toplumsal hayata katılımlarının sağlanması ve hayat standartlarının yükseltilmesi çağdaş toplum anlayışının bir parçasıdır. Engelli olmak asla bir kusur olarak görülmemelidir. Engelli bireylerimiz hiçbir zaman yaşama azmini yitirmemelidir. Onlara yaklaşımda ne yapamadığını değil, neler yapabileceğini görün yaklaşımını temel almalıyız. Asıl engel kalplerdeki ve zihinlerdeki engeldir. Sözlerime bir özel eğitim öğretmenimizin sözleriyle son vermek istiyorum. Öğrencileriniz engelli ise sabrınızın gücüne şaşarsınız. Yüzüme bak cümlesini tekrar etmekten bıkmazsınız. Öğrencilerimize renkleri öğretmeye çalışırken hayatınızın ne kadar renksiz olduğunu fark edersiniz. Bazen bir öğrencinizin ağzından ilk kelimesini duyar, mutluluktan uçarsınız. İğne ile kuyu kazmak deyiminin ne anlama geldiğini yaşayarak anlarsınız.
Şımartım onu şaşkın, sessizliğe yakın. Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolları. Sisli kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun. Hakkını almış yılların. Elvida, bir belalı başımsın. Elvida, beni fark etme sakın. Omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elvida, hep aklımda kalacaksın. Elvida, sen eski bir şarkısın. Elvida, Beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yükün dünyaya yakın. Elvida, hep aklımda kalacaksın. Elvida, sesli bir şarkısın. Elvida, beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yükün dünyaya yakın. Elvida, hep aklımda kalacaksın.
Gel gör beni aşk neyledi. Ben yürürüm yana yana. Aşk boyadı beni kana. Ne akilim ne divane. Gel gör beni aşk neyledi. Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi, gah akarım seller gibi, gel gör beni aşk neyledi. Akan suların çağlarım, dertli yüreğin dağlarım, yarım için ben ağlarım, gel gör beni aşk neyledi. Miskin Yunus bir çareyim, baştan ayağa yareyim, dost elinden avareyim, gel gör.
It's everything, everything at once.
Ordu üstüne kalsa sürmelim Allah. Oy Mehmet'im Mehmet'im, sana küstüm demedim. Oy Mehmet'im Mehmet'im, sana küstüm demedim. Beni sana geçmişler, vallahi ben demedim. Sürmelim Allah. Beni sana geçmişler, vallahi ben demedim. Sürmelim Allah. Ordunun dereleri kara yosun bağlıyor. Ordunun dereleri kara yosun bağlıyor. Kalk gidelim sevdiğim, annem evde ağlıyor. Sürmelim Allah. Kalk gidelim sevdiğim, annem evde ağlıyor. Sürmelim Allah.
Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Beni öldüren de yoktur divan. Beni öldüren de yoktur divan. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum.